Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni aracımız DS Survolt adlı aracımız. Zaten siz belki de nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz zaten bu aracın. Böyle bir aracımız var. Bunu aldım ben, yarışta yaptım bayağı. Ama videosunu çekmemiştim. Şimdi sizlerle beraber videosunu çekip güzel bir oynanış olacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve de açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takibe almayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu an inanıyorum ki şu an ne yaptınız biliyor musunuz? Abone tuşuna bastınız ve zile bastınız, orada tümünü seçtiniz. Bitti. Ya zile, o çarka zile bastınız yani. Videolardan haberdar olmak istediğiniz için. Biliyorum şu an Asphalt 8'den başka video çekmiyorum. Her seferinde belki söylüyorumdur. Aklıma gelmiyor ama söyleyip söylemediğim. Ama söylemişliğim var. Kusura bakmayın. Şu anlık yapabileceğim bir şey yok. Bir laptop, bir şey, bir bilgisayarım olmadığından dolayı ya da bir motorum olmadığından dolayı sizlere güzel videolar çekemiyorum. Ama yakındır arkadaşlar. Yakında bir motorumuz olacak inşallah. Ama biraz uzun sürebilir. Ama şu anlık bana destek verirseniz önce Allah'ın izniyle sonra da sizlerin sayesinde daha hızlı bir şekilde alabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım tabii ki de Rabbim hayırlısını versin. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Ula ula. La oğlum çık ya, ben seni iteklemek istemedim. Çık çık çık. Beşinci mi? Onun önünde ikinci var. Abi nasıl ya? Hadi lan. Ne diyorsun kral sen ya? Burası ne güzel bir yer lan. Az kaldı kafam karışıyordu. Çok güzel. Hayır hayır. Huhu. Ama inanın güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Çok güzel videolar olacak. Aklımda o kadar güzel video fikirleri var ki arkadaşlar. İnanın. Hani siz de izlerken eğleneceksiniz. Ben de video çekerken mutlu olacağım. İnanın. Umarım kimseye bir şey olmamıştır. Bir siren sesi geliyor.
İnanın çok güzel videolarla karşınızda olacağım. İnanın ki. Ama şu anlık telefonum o kadar iyi olmadığından dolayı hani böyle bir Call of Duty Mobile, bir Fortnite Mobile gibi mobil videolar çekemiyorum. Yoksa onları da çekerdim. Hani yoksa Fortnite'ı da sürekli çekerdim sizler için. Ama ve lakin maalesef olmuyor. Ama olacak. Ama inanın ki çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel videolar çekeceğim. Şu an biraz bekleyeceğiz. Biraz bekle. Beklemek ve sizlerin izleyip like atması benim için büyük bir destek olacak. Hele özellikle bir 1000 aboneyi aşmamız yok mu? Bir 1000 aboneyi aştık mı tamam işte. O zaman çok güzel şeyler olacak. Çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. İnanın ki. Ama şimdi maalesef elimde bir telefonum var yani. Çekebileceğim bir şey yok maalesef. Yoksa bir iOS telefonum olsaydı mesela hem iOS'taki özel şeyleri çekerdim hem şeydekileri çekerdim sizlere. Gösterirdim ama maalesef öyle bir şey yok şu an. Bir de dış kameradan çekmek var yani, bu şekilde kayıttan almak yerine bir GoPro'dan kayıttan almak daha güzel olurdu. Hayır, hayır, hayır. Reis ne yapıyorsun ya? Şşt, reis yavaş yavaş gel. İşte bundan bahsettiğim için ufak takılmalar kayıtta olduğu için belki de hani kendim oynarken bilmiyorum bir kere mi yaşadım? Bir kere yaşadım herhalde. Yani onun içinde kayıttayken işte olması insanın sinirini bozmuyor değil. Ne yapayım? Şşş, reis. Yavaş vur. Üçüncü mü? Ne diyorsun ya sen? Hayır. Ya hayır. Hayır enkaz. Ya abi tutturamıyorsun ki. Şey olmuyor ki, değişik bir şey ya. Şuraya bak abi. Nasıl bir şeyse. Baksana abi şuna bak.
Üç. Ama gene de böyle eğlenmek, tadını çıkartmak birinci olmasan da güzel abi, boş ver. Önemli olan tadını çıkartmaktır. Sonuçta her zaman birinci olamazsın. Hayır. Hayır. Tamam, en azından şunu geçtik. <laughs> Aa! Hayır ya, kaçıncı enkazım oldu bu benim? Sonuncu olmayalım da bari en azından. Ya o arabayı da tutmak o kadar kolay değil ki. Neyse. Neyse kardeş, üçüncülük de iyi olacaktı ama. Olmadı. Son bir yarış. Son bir yarış, ondan sonra videoyu noktalayacağız. Akşama doğru bir aracım olacak. Onun da videosunu çekeceğim. Bu araçları alıp bitirdikten sonra diyeyim herhalde arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Araçları alıp bitirdikten sonra tabii zor ama bitirdikten sonra Asphalt 8'i oynamayı bırakırız büyük ihtimalle. Ama şu an zaten aşırı derecede çok arabamız olduğundan dolayı çekecek video çok. Ve nice. Nice. Burası da güzel. Keskin dönüşleri var. Viraj mı diyeyim? Viraj denilir mi? Keskin dönüşler mi diyeyim? Viraj diyelim ya biz. O kadar da yükselttim biliyor musunuz arkadaşlar aracı, yani o kadar da yükselttim. Gene de bana mısın demiyor ya. Gene de bana mısın demiyor. Şu arkadaşı bir alalım ya. Saf dışı hak ediyorsun sen ya. Yetişemiyoruz ki herife, anasını satayım. Çok güzel bir takla.
Sizlere uzun dakikalı çekmek istedim, istiyorum yani. Denemedim. <laughs> Tam söylüyordum. Uzun dakikalı videolar çekip sunmak istiyorum yani çünkü bence öyle daha iyi ve daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani en azından 3 maç girmek daha iyidir, daha iyi olacağını düşündüm. Konuşamadım, kusura bakmayın. Bitmiyor nitro, bitmiyor kardeş. Abi baba üstüne kondum gene de bana mısın demedi ya. Neyse biz de eğlencemize bakalım abi. Sonuçta önemli olan eğlenmek değil mi abi? Birinci olsan ne olur? Eğlenemedikten sonra. Tabii birinci olunca daha çok eğlenilecek de yani. Ama olsun. Şu güzel arabaları alalım. Ondan sonra ağzınızı edeceğim bunların. Şu rampaları biraz daha yüksek yapsaydınız. Bu ne abi? Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.